Herkese selam arkadaşlar. Ben Arca. Bugün sizlerle beraber Youtubers Life 2 oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi yavaştan başlayalım. Kim biz miyiz bu acaba? You win. Tebrikler. Geleceğin en yeteneklerini YouTuber'larını bulmak için gerçekleştirilen bir sosyal deney olan YouTubers Life tamamlayan ilk kişi oldun. Potansiyelini dikkatimizi çekti ve bu yüzden en başarılı YouTuber'ların yaşadığı kariyer yapmak ve en iyilerinden biri olmak için mükemmel bir yer niteliğindeki NewTube City'ye gelmen ve burada yaşaman için sana altın bilet veriyoruz. Güzel. Daveti kabul edersen bu yeni macerada rehberlik etmek için seni orada bekliyor olacağım. Elbette bu bizim hayalimiz. Şimdi nerede yaşamak istediğimizi sorar bize arkadaşlar. Şehrin kuzeyi, liman ve şehir merkezi var. Şehir merkezi daha mantıklı olacak. Ki daha çok yere yakın olalım. Daireni hazırlamaya başlayacağız. Gerçek bir YouTuber gibi giyin ve orada görüşürüz. Güzel. Karakterinden çok uğraşmayacağım. Bir tişörtü değişeyim. Ayakkabıları hop siyah yapalım. Gözlük istemek. Sakalla ekleyelim bir daha. Tamam. Karakterimiz hazır. Evet, şehre geldik. Üf, karizma. Bu şehrimizin etrafı. Şehir gerçekten güzel gözükür. Aha. Xavier abi bizi arayan, mesaj atan. Aradı mı mesajımı attı anlamadım tabi da. NewTube City şehrine hoş geldin. Artık yeni evin burası. Tamam. Evin çok da geniş değil ama merak etme. Daha sonra dilediğin gibi dekore edebilir ve yükseltebilirsin. Hadi şimdi içeri gir. Sana bir hediyem var. Şimdi gitmem lazım. Daha sonra konuşuruz. Okey. Odamıza girelim. Bu ne? Drone başlatılıyor. Bip bip. Merhaba. Ben bir drone kamerasıyım. Kişisel kayıt asistanı. Bip bip. Lütfen bana bir isim ver.
Pikachu adını koyduk drone'umuza. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Oh, seni kayda almak ve yardıma ihtiyacın olduğunda sana yardım etmek için buralarda olacağım. Tamam. YouTuber adını seç ve kanal oluştur. Tamam. YouTuber değil aslında. Adımız Arca, kanal adı hunhARCA olacak. Gerçekteki gibi. Aslında gerçekte Youtubers Life 2 ya. Of, konuşamadım. Boş verin. Artık ilk videomu kaydedebilirsin. Nasıl? Şaşırt beni hadi. Tamam. İlk tanıtıcı vlogumuzu çekelim. Okeydir. Beni videoya alacak. Mikrofonu nereden bulduk lan biz? Neyse. Enerjik şekilde girişimizi yapalım. Rahat bir moddayık. Gayet rahatık. Bir risk alıp böyle yapacağım. Şimdi alttaki mantığa göre gitmeyeceğim. Videodan önce oyunu biraz oynadım. Bunları da nasıl daha çok yıldız toplayabilirsek mantığında hareket edeceğim. Bilginiz olsun yani, niye bunu seçtin, niye onu seçtin demeyin sonra. Bip bip. Güzel oyunculuk tarzı. Şimdi videonu YouTube'da yayınlamalıyız. Bilgisayardan düzenleme yapacak şimdi de. Edit. Amaç daha çok puan almak. Bağlama. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle dişli gibi şeyleri var. Bunları birbirine bağladıkça puanımız artar. Bu mesela en sona girecek. Bunu böyle koyduk, bunu böyle koyduk, bunu da böyle koyduk. 2 yıldız. Nice. Random. Uzun zamandır beklenen videom karşınızda. Peki ya? Evim. Soru işareti. Tamam. Nasıl istersen öyle olsun. Üf, 2 like aldık. 1,5 yıldız. Fena değil.
NewTube uygulamasını indirelim. İstatistikleri telefonunda kontrol edebilirmişik. Tamam. 3 like, <laughs> 0 abone. Adeta gerçekteki gibi. <laughs> Niye telefonu açtım ki gene buna? Yorum yapma videolarını da kaydedebileceğini biliyor muydun? Kayıt için video türlerine ihtiyacın var. Kilidini açabileceğin çok şey var. Tamam. <clears throat> Seviye arttıkça farklı video türleri de çekebilirmişik yani. Oyun, yorum, blog. Başka ne olabilir ki? Yorum yapma videomuzu çekelim. Komşunun köpeği havlamaya başlıyor ama what the fuck diye bağırıyorsun. Tamam. Dudağını büküyorsun. Sadece bu var. Bunu seçelim. Daha mantıklı olur. Ve son. Bu ikisi dolar 3 yıldızla kalır. Aynen. Bunları 5 yıldız falan yapabilir miyiz acaba ilerleyen zamanlarda? Videomuzu da kaydettik. Editleyelim da. 1.5. Yapacak bir şey yok. 1.5'da kalır. Yorum yapma videom. <laughs> Evim hakkında konuşmaya çalışırken yaptığım hatalarla dolu. Mantıklı. İkinci videomuzu da ekledik. 1.5 yıldız bu da. Maşallah bir anda aboneler arttı. 29 abone almışık. Xavier bizi arar. Zaman uçuyor, gece yarısı olmuş bile. Yatma vakti değil mi? Ertesi gün tamamen yenilenmiş bir şekilde içerik üretmeye hazır olarak uyanacaksın. İsteseydin saat 4'e kadar ayakta kalabilirdin ama zor bir gün geçirdin. İyi bir gece uykusu çekmek sana iyi gelecek. Haklı, şehre yeni geldik. Videomuzu çektik. Yavaştan yatalım. Her gün video yayınlamayı unutma. Bir numara olmak istiyorsan dedi. 65 abonemiz oldu bu arada. İlk gün için bence gayet iyi. Uyuyalım bakalım.
Tamam. Görüntülenmeler fena değildi. 74 birinde, 61 diğerinde. Normal günlerde bile ilginç şeyler yaşanabilir. Ne gibi? Javier sabah sabah gene arar ya bizi. Selam Arca. Kanalına yüklediğim videoları gördüm. Videoların güzel, genel olarak güzel ama çok daha fazla kişinin kanalını ziyaret etmediğini fark etmiş olabilirsin. Çünkü videoların trendlerde değil. Aynen. Trend olan videolarda çekersek daha fazla izlenme, daha fazla beğeni ve daha fazla abone kazanabiliriz. Telefona bakalım. Trend Sahil, Armored Nucleus, Deity of War, Honey Play Studios One. Tamam. Yukarıdan aşağıya doğru ne kadar çok trenddeyse azalır yani gitgide aşağı indiğinde. Tamamdır. Günlüğümüze bakalım. Sıralamada 75. sıraya ulaşmak için bir görevimiz var. Tamam, bakacağız ona. Evinde bir oyun köşesi kurman gerekiyor diyor. Tamam. Kuracağız. Niyetimiz o. Yetenek ağacından oyun köşesini açalım. Tamam. Telefondan yetenek ağacına girecek ve oyun köşesini açacak şimdi de. Yetenek ağacı. Evet. Oyun köşemizi de kuralım. Nereye koyalım? Böyle koyabilirik. Koyamayız muhtemelen. Koyarık. Yok ya. Beğenmedim orada. Daha geniş alanda olsun. Burası iyi. Aynen. Oyun köşemiz var. Konsolumuz yok. Trendlerdeki popüler oyunlara bakacağız. Haklısın. Sen kralsın Xavier. Bizim için oyun konsolu sipariş etmiş. Player One'a gidip oradaki kızla konuşmamızı ister. Tamam. Bip bip. Güzel. Kaybolmayık da artık. Haritamız da var. Player One burası. Hadi gidelim. Güvercinler de uçar.
Vay. Bu player da tatlı kızmış ha gerçekten. Yardımcı olabilir miyim? Xavier adına buradayım. Tamamdır, sen şehirdeki en YouTuber'sın. Xavier bunu sana vermek istedi. Oho, Play Studios One ve DTO4 trendlerdeydi bu oyun yanlış hatırlamazsam. Aldığın eşyalar çantaya depolanır. Tamam. Çantanın belirli bir kapasitesi vardır. Mantıklı. Çantamıza bakalım. Aynen. Oyunlar ve oyun konsolu ve oyun çantada. Selam Arca. Oyun konsolunu aldın mı? Evet aldım. Güzel. İlk oynanış videomuzu kaydedelim. Tamam. Blair'la konuşup tanışalım bir bakayım. Konuşamazmışık. Gidip ilk oynanış videomuzu çekelim. Tamam. Oyun konsolunu ve oyunu oraya koyacağız. Çantamızı açtık. Tut. Burada depola. Tut. Burada depola. Video kaydet. DTO4. Aynen. Trendlerde. Doğru hatırlamışım. Enerjik şekilde giriş yapalım her zamanki gibi. Bunu seçelim. Ve son. Dolar mı ki? 2 yıldızla kalacak büyük ihtimal. Aha. 3 yıldız. Nice. Güzel. Oyun videomuzu da kaydettik. Editleyelim da. Bu başa girecek. Bu sona girecek. Yani bir şey değiştirmez. 2 yıldız. Tamam, videomuzu yayınlayalım. Uzun zamandır beklenen oynanış videom karşınızda. Peki ya Honey Play Studios One? Soru işareti. Bakalım nasıl bir... Oo. Güzel. 9 like almışık. Trendlerde de olduğu için nihai puan 1.5 değil 2 bu defa. Güzel.
Hediye geldi. Açalım. Selam Arca, o kadar video çekip düzenledikten sonra artık acıkmışsındır diye düşündüm ve sana biraz yemek gönderdim. Afiyet olsun. Xavier sen kralsın ya. Haklı. Enerjim olmasa nasıl video kaydedip düzenleyeyim? Enerjimizi yenilemek için ya bir şeyler yiyecek ya da uyuyacak. Mantıklı. Yiyelim. Hamburgerimizi yedik afiyetle. Şehirdeki her restoranlarda haritada işaretlemiş bizim için Pikachu. Sağ olasın, sen de kralsın Pikachu. Paket de yaptırabilirmiş. Güzel. Sipariş ederim buraya demez miyim? Haritaya bakalım. Aynen burada bir Asya mutfağı var. Uzak Doğu mutfağı. Başka da yer yok şu anlık. Xavier arar bizi. Şimdi neden biraz rahatlayıp şehri keşfetmeye falan çıkmıyorsun? Buralarda yeni ve birileriyle tanışman lazım. Yeni arkadaşlıklar kurmak bir YouTuber olarak kariyerinde sana kesinlikle yardımcı olacak. NewTube City şehrinde bazı ünlüler ve tuhaf komşular yaşıyor. Neden onlarla tanışmıyorsun? Tanışalım. İki kişiyle zaten tanışmışık. Blair'em Xavier. Tamam, mantıklı iki kişi. Girilmez. Girelim. AFK var. E-spor barı. Vay be, ne güzel şehir. Bu kimmiş? Robin. Tanışalım. Demek doğruymuş. Şehre yeni biri tanışmış. Benim adım Robin. Ben de Arca. YouTube City şehrine hoş geldin. Burası gerçekten de geleceğin şehri. Tamam. Bu Daisy biraz kokoş giyinmiş. Gerçekten çok cesursun. Benim adım Gigi Macron. Beni hiç duymadın mı? Neyin egosu yani bu? Gıcık kaptım bu kadından. Tersleyelim. Kış kış kışladı bizi. Karıya bak. Evet, burada tanışacağımız başka biri yok. O Uzak Doğu mutfağına gidelim. Uzak Doğu restorantına. Neflow. Netflow pardon. Netflix'in çakması. Spicy Ren'miş restoranın adı. Burada bir Daisy var. Suzy Daisy. Şehirde yeni bir yüz görmek ne kadar da güzel. Adın nedir canım? Ben Arca. Peki senin adın ne? Suzy. Spicy Ren'in sahibiyim. Ha, bu restoranın sahibiymiş. Mağazayı göster diyelim.
Güzel ya, bayağı seçenek var. Tamam. Buradan da ayrılalım. Bu ne? Burası neresi? Ay yerde. Bu ne? Çok şanslısın. Bir USB buldum. Onu bilgisayarına takarsan bir videodan bahsedebileceğin yararlı bilgiler bulacağına bahse girerim. Lan yerde bulduğun USB bilgisayarına takmak ne kadar mantıklı olabilir ki? Neyse. Fazla mantık aramamak gerek. Lead point. Lead point. Aa, bu da bilgisayar parçalarının satıldığı dükkan. Tamam, tanışalım bu arkadaşla da. Adam. Selam. Adın ne? Adam. Tamam, ben de Arca sorduğum için sağ ol. Oo. Ekran kartı. Kaç kişiyle tanıştık? 6 kişi oldu. Player One'a tekrar bakalım. Player'la tanıştıydık. Tanışacak başka biri yok burada. Sahile doğru inelim. Belki sahilde buluruz tanışacak birilerini. Daha 4 kişiyle tanışmamız gerek. Dayı yolu kapattı. Trafiği tıkadı dayı fena. Oo. Dayı trafiği bayağı tıkadı. Burası kapalı. Her taraf kapalı. Ben kimle tanışacağım? Nasıl tanışacağım? Aha, burada bir teyze var. Agora. Tamam. 7 oldu. 3 kişi daha lazım bize. Slater Surf. Burası ne mekanı acaba? Spor mağazası. June. Selam, çok iyi görünüyorsun. Adın ne? Arca, şehre yeni taşındım. YouTube City şehrine hoş geldin. Benim adım June. Slater Surf'ün sahibiyim. Tamam. Buranın sahibi de bu amcaymış.
The Kraken. Burası da lüks bir restoranta benzer, menüsü falan dışarıda. Joy. Tanışalım. Selam, buralarda yeni yüzler görmek çok güzel. Adın ne? Ben Arca. Şehre yeni taşındım. Seninle tanışmak güzel Arca. Benim adım Joy. The Kraken restoranının sahibi. Annesi. Tam. Buradaki kadın da herhalde annesi. <clears throat> Ellen. Merhaba tatlım, buralı değilsin değil mi? Bu semte yeni taşındım. Benim adım Arca. Güzel. Diğer semtlerle karşılaştığında burada daha az sorun yaşandığını göreceksin. Hırsızlık veya elektrik kesintisi yaşanmaz. Xavier bizi arıyor. Duyduğuma göre komşularınla iyi geçiniyormuşsun. İşte bu. Kişiler uygulamasında arkadaşlarının anlık konumlarını görebileceğini biliyor muydun? Evet. Görüşürüz. Abonemiz bir arttı şu an. Gördüm. Eve gidip video çekelim. Şimdi burada da Daisy kapar trafiği ya. İnanılmaz. Akşam 8 olmuş zaten saat. Bir video çeker editlersek kaç olur acaba? Görecek şimdi. Video çekmenin ne kadar sürdüğünü de görmüş oluruz. Ha gidelim, 8.30 zaten. Seninle de tanışalım. Cassidy. Şehre yeni mi taşındın? Evet Arca. Şehirde çok eğleniyor anlaşılan Cassidy. Video kaydedelim. Başka oyunumuz yok zaten. DTO4 çekecek. Enerjik şekilde girişimizi yaptık. Eğitici aşaması sırasında en mantıklı bu olur ki bu ikisi şey yapsın. Belki 4 yıldız yaparık. Bunu seçmek daha mantıklı. Bir yıldız oldu.
Ah be, 2 yıldızla kaldık. Kötü oldu bu. Kötü bir video çektik. Yani bunlarla aslında 3 yıldız yapardım da işte açgözlülük 4 yıldız yapabilmek için 2 yıldız yaptık. 21.45. Videomuzu da editleyelim. Aa, enerji bitti, editleyemedik. Neyse o zaman. Uyuyalım. Günlük özetimiz: bir video atmışık, 79 abone, 169 görüntülenme, 10 like, 1 dislike almışık. Arkadaşlar ilk bölümümüz de böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.